Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elma sirkesi yapacağız hep birlikte. Ben her sene yapıyorum böyle elma sirkesi. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Elmalarımız organik, tamamen organik, hiç ilaç koyulmamış elmalar. Ben böyle yıkadım, güzelce kuruttum. Şimdi küçük küçük doğrayacağız ve şöyle cam şişemize yerleştireceğiz. Elmaların sapını, kabuğunu, hiçbir şeyini ellemiyorum. Hepsini birlikte koyacağım cam şişeye. Normalde kavanoza koymamız gerekiyor ama bende hiç kavanoz kalmadı. Çünkü bütün kavanozlara sirke doldurdum. Şimdi sizlere de göstermek için cam şişe ayarladım. Şimdi cam şişenin içine bunları hepsini dolduracağız ve çekirdekleri, kabukları, her şeyiyle birlikte hanımlar. Dediğim gibi ben her sene yapıyorum. Çok çok güzel oluyor sirkelerim. Bütün kış boyunca kendi yaptığım sirkeleri kullanıyorum. Şöyle bozuk elmalar çıkarsa içinden onları mutlaka bozuk kısımlarını şöyle kesin atın. Hatta bu tamamen bozukmuş, ayırıyorum. Bozuk elmaları koymayalım. Şimdi elmalarımı böyle ince ince doğradıktan sonra kavanozun içerisine bu şekilde dolduracağım hanımlar. Şöyle bu şekilde dolduracağım. Çekirdeklerini, saplarını tamamen dolduracağım kavanozumuzu böyle çeyreğine kadar dolduracağım. Şöyle 3 parmak kalana kadar dolduracağım hanımlar. Kamerayı güzel yerleştiremediğim için şişeyi böyle yan tutuyorum arkadaşlar. Şişemi gördüğünüz gibi tam tepesine kadar, şu kadar kalana kadar doldurdum. Yani kavanozda da olursa 4'te 3'ünü dolduracağız hanımlar. Biraz taşma payı bırakacağız. Çünkü köpürdükçe sirkemiz taşabilir. Onun için birazcık eksik bırakmamız gerekiyor. Elmalarımı güzelce yıkayıp doğradım ve şişenin içine yerleştirdim. Şişede de çok rahat oluyor arkadaşlar. Şeyi düşünmeyin. Bunun içinden nasıl çıkaracak diye düşünmeyin. Bu şişede durduğu zaman zaten elmaların hepsi eriyecek. Eridikten sonra süzerek çıkartacağız. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yine kendi yaptığım sirkeden şöyle yarım çay bardağı sirke döküyorum içerisine.
Ben hep bu şekilde yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Sirke yaparken bir tek sinek girmemesine özen gösterin. İçine sinek girmemesine özen gösterin. Birazcık hijyenik olması gerekiyor. Çünkü eğer sinek falan girerse içine sirkemiz güzel olmaz hanımlar. Sirkemi koydum. Ne yapıyorum şimdi? Hazır su koyuyorum hanımlar. Kesinlikle musluk suyu koymuyoruz. Hazır su koyalım. Şöyle yarım litre kadar da hazır suyumu koydum. Bakın buraya kadar dolmuş oldu. Şimdi bunun ağzını kapatmayacağım arkadaşlar. Ya bir bez veyahut da bir peçete kapatıp şöyle lastikle tutturacağım. Ağzını kapatıp çalkalayacağım arkadaşlar. Yani ara ara dediğim 3-4 günde bir. Ağzını kapatırsanız hava almadan olmaz. Kesinlikle hava alması gerekiyor. Şimdi bunu 15-20 gün veya 25 gün elmalar iyice eriyene kadar bekleteceğiz. Dediğim gibi ağzının açık kalmamasına özen gösterin. İçine kesinlikle böcek, sinek falan girmesin. Yoksa sirkeniz olmaz. Ben hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Sadece sirke ve elma koyuyorum. Daha önce yaptığım sirkemi de size göstereyim. Daha o da olma aşamasında. Şimdi sizinle birlikte açacağım onu da. Şöyle bakın. Hatta yanında görebiliyorsanız köpürmeler olmaya başlamış. Şimdi tahta bir kaşık alacağım. Biraz karıştıracağım. Arkadaşlar ben bu sirkeyi bir hafta önce yapmıştım. Şöyle inşallah görebiliyorsunuzdur. Kamerayı bugün güzel yerleştiremedim. Bir hafta 10 gün önce yapmıştım. Şimdi şöyle bir tahta kaşık yardımıyla üsttekileri alta itiyorum. Alttakiler üste. Bakın sirkemiz olmaya başlamış. Köpük köpük olunca demek ki ne oluyor? Sirkemiz olmaya başlıyor. Şimdi biraz karıştırdım ve harika bir sirke oluyor hanımlar. Ben bunun üzerine yine bir bez örteceğim. Havlu veya bir bez parçası. Yine karanlık bir yere koyacağım. Koyacağınız yer çok sıcak olmamalı. Biraz serince bir yere koymanız gerekiyor. Şimdilik şöyle bir kapatayım size göstermek için. Bakın arkadaşlar. Ara sıra kendi kapağını kapatacağım ve bu şekilde çalkalayacağım. Daha sonra yine yerine bırakacağım. Her ikisini de karanlık bir ortamda. Yani çok sıcak olmayacak, serin de olmayacak. Yani soğuk da olmayacak.
Dolap, serin bir odanızın dolabının içine koyabilirsiniz. Mutfaklar biraz sıcak olduğu için orada koymayın, tutmayın. Bozulur. Serin bir odanızda karanlık bir yere, bir dolabın içinde saklayabilirsiniz. Dediğim gibi 2-3 günde bir gidip böyle çalkalarsanız sirkeniz gayet güzel bir şekilde olacaktır. Şimdi bu bizim sirkemizin ilk bölümü. İkinci bölümünü de çekeceğim size hanımlar. 15-20 gün sonra sirkemizin ikinci bölümünü sizlere çekip göstereceğim. Siz de eğer yapmak istiyorsanız bugün benim yaptığım gibi yapın ve 15-20 gün sonra veya 25 gün sonra ikinci bölümünü yine birlikte çekelim. Evet, inşallah videom size faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sirkelerimi nasıl yaptığımı size göstermeye çalışacağım. Burada 3 tane sirkem var. Bir de kış için hazırladığım acur turşusu var. Acur turşusunu da yine kendi yaptığım sirkelerden yaptım arkadaşlar. Hemen hemen bir hafta 10 gün oldu bu acurları yapalı. Bakın çok güzel oldu. Sapsarı oldu, lokum gibi. Şimdi en başta gördüğünüz kavanozumu bir hafta, yani 8-9 gün önce yapmıştım. Sirkelerim olmaya başladı. Hatta videonun sonuna doğru göstereceğim onu. Kapağını açıp da göstereceğim. Daha sonraki şişe ve küçük şişe litrelikler bugün yaptığım, onları elmalarımı doğradım, içine yerleştirdim. Ve sizler için video hazırladım. Arkadaşlar ben her sene bu sirkeleri kendim yapıyorum. Çok çok güzel oluyor. Sirke yaparken dikkat etmeniz gereken sadece 2-3 nokta var. O da bir tanesi hijyenik olmasına çok dikkat edin, özen gösterin. İçine kesinlikle metal bir şey sokmayın. Tahta kaşıkla karıştırmaya çalışın. Kapaklarını kapatmayın. Hava alması gerekiyor sirkemizin. Kesinlikle kapaklarını kapatmıyoruz. Ya bir bez parçasıyla ya bir tülbentle şöyle lastik yardımıyla şişelerin kapaklarını tutturalım. Arada bir açıp çalkalayalım arkadaşlar. Sirkelerim çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Hiç sirke yapmaktan korkmayın. Ben sadece ve sadece sirke ve su koyuyorum yaparken. O da organik sirke koyuyorum. Kendi yaptığım sirkelerden. Başka sirke koymuyorum. Hazır sirke hiç asla koymuyorum. Bazıları sirke anası falan da koyuyor ama ben koymuyorum. Bazen sirke anası da koyuyorum. Ama şu anda elimde sirke anası yoktu. Diğerlerine koyduğum için kalmamıştı. Bunlara sadece sirke koydum. Sirkelerimizi 20-25 gün beklettikten sonra ikinci bölümde çekeceğim. Şimdi birinci bölüm için videomuza başlayalım hanımlar. İyi seyirler diliyorum.